Kulübümüzün kuruluşunun yüz on altıncı yılındayız. Ee, en büyük motivasyonumuz Ulu Önderimiz Atatürk'ün e, buraya gelip e, bize çizdiği misyon. E, kendi el yazısında da burada gördüğünüz gibi orijinalin Fenerbahçe'ye ebedi muvaffakiyetler e, dilemiş ve her branşta bizim başarılı olmamı iste-, olmamızı istemiştir. E, biz de bu doğrultuda dokuz değişik branşta binlerce sporcuyu yüz on altı yıldan beri e, bu doğrultuda yetiştirip, yarıştırıp e, ülkemizi temsil etmeye çalışıyoruz. Olimpiyatlara giden sporcularımız bizim en büyük gururumuz. Gidenlerin neredeyse yarıya yakını Fenerbahçe'den biliyorsunuz. E, bu bizim için gurur meselesi. E, diğer branşlarda da devam ediyoruz. E, yani Fenerbahçe'nin kuruluşunun Türkiye Cumhuriyeti'nden önce biliyorsunuz İmparatorluk zamanında kurulduk bin dokuz yüz yedide. Ee, nasıl o dönem e, Türk toplumuna e, katkı verdiyse e, şimdi de hem sportif anlamda hem Türkiye'nin en büyük sivil e, toplum kuruluşu olarak otuz milyon kişiye ulaşan bir camia olarak e, büyük sorumluluklarımızın e, bilincindeyiz. Bu doğrultuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Şimdi e, Fenerbahçe tarihini incelediğiniz zaman hakikaten sportif başarılardan çok Türk halkının her zaman e, birlikteliğine katkıda bulunmuş. Sadece siyasi anlamda değil, kültürel anlamda, sportif anlamda, siyasi anlamda her bakımda Fenerbahçe e, bu ülkenin e, en büyük itici gücü, toplumun birleştirici gücü olmuştur. Yani e, Harrington Kupası zamanına gidersek işgal kuvvetlerine karşı yapılan maçlarda, e, padişahlık zamanında e, futbol maçlarının yasak olduğu ancak işgal döneminde organize edilen bir maçtaki o Taksim Stadında toplanan ürkek e, insanlara e, rakip e, takımın mağlup edilmesi, yabancı takımın ve Türk bayraklarının sal- sallanarak Fenerbahçe'nin e, direniş ruhunu e, aktarması çok önemlidir. O tarihten başlayan misyon şimdi halen devam ediyor. Görüyorsunuz her türlü e, branşta ve ülkenin hassas konularında e, destek olmaya çalışıyoruz. En son deprem olayında olduğu gibi sadece Fenerbahçe değil, ülkenin diğer büyük kulüpleri de çok büyük hassasiyet göstererek işlerini güçlerini bırakıp yöneticiler, bizler de dahil olmak üzere Fenerbahçe yöneticileri büyük destekte bulunduk. Ülkemizin neye ihtiyacı varsa, madem sivil toplum kuruluşuyuz diyoruz, destek olmaya çalışıyoruz. Spor da bunun yanında büyük özenle götürmeye çalıştığımız bir sorumluluk oluyor. E, genelde yoğun, evet, futbol sezonunun bitimine yakın yurt dışından gelen özellikle e, vatandaşlarımız e, kulübümüzü ziyaret ediyorlar. Tarihini gerçekten şeref duyulacak, gurur duyulacak, e, imrenilecek bir tarihimiz var. Onlar da eski anları yad ediyorlar. Bugün mesela tesadüfen eski antrenörlerimizden Christoph Daum buradaydı. iki bin üç iki bin dört ve iki bin dört iki bin beş Türkiye Ligi şampiyonluklarını bize kazandıran teknik direktörümüz. Taraftarlar gördünüz, onlara da büyük, ona da büyük ilgi gösterdiler.
Daum özlemiş mi efendim Fenerbahçe?
Daum çok özlemiş. Zaten Türkiye ikinci vatanım diyor. Buradaki unutamadığı anılar var. Kendisi de bir sağlık sıkıntısı yaşıyor. Bu hafta ameliyatı varmış. Acil şifalar diliyoruz. Yarın Almanya'ya dönüyor. Operasyonunu olmaya. olmaya. Türkiye'deki anıları hakikaten çok değerli. Kalbimin içinde e, saklıyorum, biriktiriyorum bu anıları diyor. Ve Türk insanını ve Türkiye'yi de çok seviyor. E, futbolda başarı gelmeyince maalesef diğer branşlara yapılan yatırımlar, çalışmalar, kazanılan şampiyonlukların pek fazla değeri olmuyor. Bu sene e, çok değerli iki tane Avrupa Kupası e, kazandık biliyorsunuz. E, kadın voleybol takımında ve tekerlekli e, basketbol takımımız Avrupa şampiyonu oldular. E, Türkiye birinciliklerimiz yelkende, yüzmede, boksta inanılmaz, olimpiyatlarda başarılı olan sporcularımız. Fakat bunu futbol şampiyonluğuyla taçlandırmadığınız vakit taraftar üzülüyor. Yani Türkiye'de maalesef futbol e, dominant bir spor olarak görülüyor ve oradaki başarı çok önemli oluyor.
E, taraftarlarımızın büyük bir kısmı görebiliyor şeyi, e, bu başarıyı diğer sporlardaki ama e, futboldaki şampiyonluk özlemlerine biz de katılıyoruz ve şampiyon olmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi e, ülkemizde bazı tuhaflıklar olabiliyor. Şimdi bin dokuz yüz elli dokuz altmış yılında başlandı Türkiye e, Ligi e, profesyonel anlamda. E, altmış üç yıl geçti, değil mi? altmış üç yılda şu an Türkiye'de altmış beş şampiyonluk var Türkiye e, Futbol Federasyonu'nun şeyine göre. Yani daha önce yine bir büyük kulübümüz bin dokuz yüz elli dokuzdan önce iki sene şampiyon kulüpler kurulduğunda Türkiye'yi temsil ettik diye mahkeme kararıyla iki yıldız aldı. Biz buna bir şey demiyoruz, ona itiraz etmiyoruz. Fakat o dönemlerde Fenerbahçe'nin kazandığı kupaların ve şampiyonlukların, e, liglerin e, genel olması, ulusal olması, elit bölgelerin e, takımlarının bir araya gelip ve Türkiye'de futbol oynayan tüm bölgelerin şampiyon takımlarının organizasyonuyla yapılan e, turnuvada ve Futbol Federasyonu tarafından düzenlenen bir turnuvada alınan şampiyonlukların sayılmaması kabul edilebilir bir şey değil. Biz müracaatımızı yaptık federasyona. Şu an galiba karara henüz bağlanmadı, inceleneceğini söylediler. Ee, bu bizi üzdüğü kadar o dönem e, emek veren sadece Fenerbahçeli Lefterler, Şükrüler, e, Selahattin Torkallar değil, Cihat Armanlar değil, Galatasaraylı Metin Oktay, Gündüz Kılıç, e, Beşiktaş'tan Baba Hakkılar, e, Süleyman Sebalar, onların oynadığı oyunların, attıkları gollerin de sayılmaması, şampiyonlukların sayılmaması bu son derece üzücü ve yanlış bir durum. Çok basit olarak biz Türkiye genelinde oynanan ve bu ünlü futbolcuların e, görev yaptığı zamanlardaki şampiyonlukların sayılmasını istiyoruz. E, umutla bekliyoruz. Peşini bırakmadığımız bir sürü konu var. Federasyondan cevap beklediğimiz, bu da bunlardan biri.
Ben bir yönetici
Evet, üç Mayıs bin dokuz yüz on sekiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kulübümüzü ziyareti hakikaten çok önemli bizim için. Bu el yazısıyla yazdığı bu not ve bize vermiş olduğu, gösterdiği yol bizim için ödevdir, görevdir. Gerçek olan değil ama bir illüstrasyon yapılmış burada. Mustafa Kemal Atatürk geldiğinde kurucularımız ve dönemin yönetim kurulu üyelerinden birkaçının birlikte olduğunu gösteren ve o günleri bize hatırlatan E, harika bir e, görsel.
biliyorum yani şey ha, temsili.
Geldiğinde şey yapıyorlar. Evet. Bunlar kurucular. Şu taraf şey ama çok mu karanlık? Burada da cepheye işte e, silah kaçırılması Anadolu'ya e, kulüpten her taraf aranıyor, kapanıyor. Cepheye silahlar işgal kuvvetleri tarafından gönderilmiyor. Fakat Fenerbahçe kulübünü aramaya kimsenin aklına gelmiyor. Ve kulüp çalışanları, sporculardan cepheye gidenler var. Bu silahlar da gerçekten kuş dilinden teknelerle Savaş alanına gönderiliyor. Bu, bu, bu inanılmaz bir şey. Atatürk'ün Fenerbahçeli olması çok önemli değil çünkü bin dokuz yüz on sekizler daha Cumhuriyet kurulmamış. O dönem Türk takımlarının hepsini Atatürk kurulmasına destek veriyor. Ama Atatürk Fenerbahçeli midir'in cevabını Başkanımız Ali Koç çok net olarak verdi. Atatürk'ün hangi takımlı olduğu önemli değil, hangi takımın Atatürk ilkelerinden ilerlediği ve devam ettirdiği ve sürdürdüğü ve sahiplendirdiği, sahiplendiği önemlidir dedi. Biz de o görüşteyiz. Biz Atatürk'ün izindeyiz ve ilelebet böyle olacak. Fenerbahçe camiasının Atatürk e, Stadyumu ismine karşı çıkacağını hiç düşünmüyorum. Gene ama e, biz bir uygulama yapacağız. E, İlk Mali Genel Kurul'da Sayın Başkanımız ve e, Divan bunu oylamaya sunacaktır. Fenerbahçe camiası ne takdir ediyorsa o olacaktır. Ama Atatürk ismine hiç kimsenin itirazı olacağını zannetmiyorum.